Evet sevgili arkadaşlar. Demin dedim ve son kupaya gelen Vahşi Mutant'ın lideriyle karşı karşıya bulunmaktayız. Yani ben bayağı bir ilerledim bu oyunda. Yani lidere kadar ilerledim ben. Hem de kupalık lidere kadar. Bakın köpeği de böyle hale getirdim. Bakın Batman değil ama bedavaya da tavşan var. Ben de onu manyak bir şey yaptım.
Bana sabun ver.
Lan oğlum manyak lan. Sabun istiyorum manyak. Oğlum aslan lan karşınızdaki. Bir dakika yine almak için. Sen kime karşısın kardeş? Ben Aslan Mahmut. Aslan Mahmut ha? Aslan biz kulak falan vermeyiz lan. Havla. Aslan kim? Dur bir dakika. Bu iş ne oluyor lan? Havla. Anladın mı beni aslan köpek? Dur lan ben de şuna bir bakayım. İyi. Ne oluyor yani? Olmuş kıllar. Hav hav hav. Kardeşim hatırladın mı beni? Hav hav. What? Hamdullah. Sebeys. Hatırlamaya başladım. Gel birlikte savaşalım. Bu savaş sadece kim yenerse yer onun takımına katılmaktır. Hadi. Öyle he. Ben seni şimdi halletmez miyim oğlum? Hav! Bak bakayım adam akıllanmış. Kimsin lan sen? Oğlum var ya. Çekme kafanı yerim lan. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Kardeşime bak bir de bana çok kızgın. <laughs> Lan beni bu iş mi halleder? Dedik yapasın lan kendime. Öleceğim lan öleceğim. <laughs> Bayağı bir iyileştirme lazım ya. Hav hav hav. Al bakalım kardeşim. Hav hav hav. Yine mi annene geldin evladım?
Yeter. Ha! Ne yapıyorsun bize karşı? Çok iyi yapmalısın hareketlerini bize karşı. Laboratuvarcılığı verdik senin hala yaptığın işe bak. Ben sizi tanımıyorum, kaç defa diyeceğim. <laughs> Evladıma bak, hatırlamış. Yeter ya. 90 yaptım canını oğlum. Seni yeneceğim ya. Sen ne yapıyorsun lan bana? Oğlum ne yapıyorsun? Birazcık dikkatli olsana. Birazcık can çalayım sizden. Allah'ım. Ne oğlum sen ne yaptın? Bir de pençe. Bu ayak işini bitireceğiz. Evet abi, hav hav. Sen nereden duydun oğlum? Ben duyamadım. Çok sağlam. Çok hızlı konuşursa ya kulağım duyamadı. Ben sana sersemlettim lan baba. Senin abi kardeşin lan. Oğlum sen kardeşim ne yapıyorsun lan sen? Allah sana bir pençe düşüyorum. Oğlum pençe zayıflığım var bilmiyor mu kardeşim? Birisi bana oğlum, birisi kardeşim diyor lan yeter! Birazcık salayım kendimi. Oğlum bitti lan artık gücün. Ben sana bir pençe olayım. Aldım bunu da alayım lan. Kardeşim ne yapıyorsun bana? Bir de bana kardeşim ne yapıyorsun? Bana diyor lan. Yeter! Kesin ya şu sonu. Ben sizin çocuğunuz değilim. Kardeşiniz de değilim. Bir de kadın ailesi beni sanıyor ya. Ben onların çocuğuyum sanki. Allah sana da yürüyeyim yeter lan. Allah artık sana. Köpek dedim. Mega köpek.